Merhaba arkadaşlar, yeni bir projeyle daha karşınızdayız. Bugünkü projemizin ismi Roka bin beş yüz. <laughs> Yani bu ismi gerçekten ben kendim uydurdum. Ee, bunu neden yaptığımı kısaca anlatırsam arkadaşlar, e, her zaman kaktüs vesaire eve faydalı bir şey yapmadığım için evin patronu tarafından uyarıldığımdan dolayı eve götürecek en azından bir yeşillik olsun diye bunu yaptım. Ve bir de yetmedi, bir de bunu yaptım. Ee, şimdi lafı daha fazla uzatmadan bunun yapılışına geçelim arkadaşlar. Ve sonunda da tekrardan kısa bir açıklamayla da yine birlikte olalım. Evet arkadaşlar, her şeyin en başına geldik. Küçük bahçemizde kullanacağımız malzeme balık kasası. Balık kasası tercih etmemin sebebi arkadaşlar, şurada gördüğünüz hem iki tarafında da kısımlarda e, iki delikli olması. E, yalnız burada maydanoz ve rokada beleşe kaçtığımı söyleyebilirim. Bu da e, bu maydanoz ve rokanın biraz daha gelişmiş olması. Bunlar annemin ektikleriydi. Bunları kullanacağım. E, tabi burada roka tohumu, maydanoz tohumum da var. Bunları da ayrıyeten ilave edeceğim. Burada sarımsaklarımı ayırdım. Soğanlarım da burada. Şimdi birazdan hepsini yapım aşamasına geçeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, her şeyin en başına geçiyoruz. En başta kullanmış olduğumuz strafor fazlasıyla derin olduğu için eski bir bıçağımızı tüpte ısıtıp ısıttıktan sonra da straforumuzu yaklaşık on santimlik derinliğe kadar kesiyoruz arkadaşlar. Ben fazla düzgün kesemediğim için <laughs> iki üç defa da kesiyorum. Sonra içerisine gübreli toprağımızı, kumlu toprağımızı seriyoruz. Bunun için çok önemli bir toprak, gübre vesaire kullanmanıza gerek yoktur. Burada sırayla dip dibe soğanlarımızı ekebiliriz arkadaşlar. Çok da derin olmayacak. Yüzeysel olarak ekiyorum ben bunları. Sırayla dip dibe. Şimdi soğanlarımız bittikten sonra sarımsağa geçeceğiz arkadaşlar burada. Onu da sarımsağı biraz daha derine dikseniz çok daha faydalı olabilir arkadaşlar. En azından nemi tutması açısından. Ama burada da e, yine yüzeysel ekip ekstradan üstüne e, toprak örteceğim. Toprak dediğim normal kum arkadaşlar. Çok da diyorum yani derin olmasına gerek yok. Soğanlar ne kadar aşağıya kök atarsa o kadar iyi. Ama biraz daha siz saplayabilirsiniz. Burada kullandığım, annemden <laughs> aşırdığım maydanozları, kazık köklerini budayıp, kötü yapraklarını budayıp onları ekiyorum. Bu maydanoz biraz daha geç büyüdüğü için arkadaşlar Bu ilk e, saksımızı e, bu şekilde yapıyorum. Aynı şekilde e, rokayı da daha sonralardan da size açıklayacağım. Ne kadar seyrek olursa bu bitkiler o kadar daha iyi, iyi oluyor. Sonradan yine ilave ediyorum toprağını. Tek tek e, rokalarını da batırıyorum. Rokayı, e, maydanozu şaşırtmakta herhangi bir problem yoktur arkadaşlar. Maydanoz zaten kazık köklü. Roka biraz daha hassas gibidir ama e, çok sık olduğu zaman da e, çok fazla büyüme, gelişme göstermeyebilir. O sebeple de rokaları da bu şekilde tek tek parmağımla batıraraktan e, şaşırtıyorum içerisine. Hızlı çekim aldım çok fazla sürenizi almamak için. Sonra üstten ilave ediyorum toprağını, kumunu. Hepsinin üzerine tekrardan ilave ediyorum. Bir, bir can suyu, ondan sonra beklemeye kalıyoruz. Evet arkadaşlar, bu kısma da bizim sağdan soldan şaşırtma yapacak fidemiz, hazır fidemiz yok diyen arkadaşlar için bu kısmı hazırlıyorum. Yine elimde kalan fazlasıyla aldığım soğanları bunun içerisine tek tek yan yana yüzeysel olarak ekiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bu tohumdan üretim yaptığım saksım. Hep saksı diyorum. Saksı olsun bari ismi. <laughs> Yine bu balık kazısı. Bunun da etrafını ben kestim. Sadece on santim bıraktım. Hem hafif olması hem de taşınabilir olması için böyle yaptım. Şimdi gelelim tohum meselesine arkadaşlar. Bu roka tohumunu e, biraz fazla yoğun ektim. Aynı şekilde de maydanozu. Şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar tekrar üst toprağını yapıyorum. Üstten de sıkıca bastırıyorum. Özellikle bunu maydanoz için yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Ama varsa imkanınız maydanozunuzu ayrı bir yere ekip oradan tek tek şaşırtırsanız daha iyi olur. Burada e, teller, tellerle birlikte üstüne naylon geçiriyorum arkadaşlar. Bunda e, bu sadece maydanoz açık alanda yirmi günü bulduğu için patlaması, bunu bu şekilde bu patlama sürecini bir haftaya indirmenize işe yarayacaktır arkadaşlar. Kısa ve evet, seralı yapmış olduğumuz ürünümüzü de açıyoruz arkadaşlar. Bunu yapmamızın sebebi sadece maydanozlarımızı erkenden patlatmaktı. Çünkü açık alanda e, maydanoz bitkisi yaklaşık yirmi bir günü bulmakta. Onun çiçek aç çiçek diyorum filizlenmesi, ama bu roka için aynı şey geçerli değil arkadaşlar. Buna <laughs> yani soğanla rokaya yaradığını söyleyemem bu işlemin. Ama hepsini bir aynı yerde e, yapıyorsanız, eğer benim ilk yaptığım gibi şaşırtma şansınız yoksa başkasından fide alıp tohumdan bu şekilde yapabilirsiniz. Veyahut da en iyisi e, şu görüntüye bakaraktan en iyisi ilk önce e, maydanozu ekmek olacak. Şu an maydanozları görüyorsunuz.
Bunlar e, filizlenmeye başladılar. Biraz yoğun olacak ama şuraya da bakarsanız e, bunlar roka. E, tek tek ayırmaktansa ben mesela bunlar on santim olduğunda bir demet alıp kökten keseceğim. O zaten tekrardan sürgünü verecek. Yani e, sera içi sera biraz fazla oldu bu soğan arkadaşlar için. Ama ilerleyen zamanlarda da suyu yediği zaman boyuna tekrardan gelecek. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu ilk e, yapmış olduğum paketti. Burada soğan, sarımsak, maydanoz. Tabii bu maydanozu, e, maydanoz ve rokayı annemden almıştım. Şaşırtma yapmıştım. Bunda biraz beleşe kaçtığımı söyleyebilirim. Şöyle de gösterirsem, bunu göstermemin sebebi arkadaşlar, şimdi diğer saksı şeyimizi de alacağız, paketimizi. Gayet çok hafif, istediğiniz yere de taşıyabilirsiniz. Şimdi bu burada sarımsağımız yetmedi tabi. Ee, sadece roka maydanoz ektik. Şuradan görürseniz arkadaşlar, roka ile maydanozu eğer bu işlemi yapacaksanız ayrı bir yere ekip oradan şaşırtma yapabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Maydanoz zaten kazık köklüdür. Yani istediğiniz gibi şaşırtabilirsiniz. Roka da aynı şekilde. Burada biz yoğun olarak ektik. Çünkü e, roka tohumu, maydanoz biraz daha kolay rokaya nazaran. Çok ince ufak olduğu için aynı kaktüs tohumu gibi onu ayırmak zor oluyor. Eğer ayrı bir küçük bir kaba çok, yani bir e, çay kaşığı kadar dahi ekseniz oradan tek tek şaşırtıp bunların içine ekebilirsiniz. Ayrıca size bir şey daha göstereyim hemen hemen lafı uzatmadan. Şurada e, kendimizin bahçeye dikecek olduğu şöyle beş yüzlü bir viyolümüz var. Buraya biz mümkün olduğunca tek tek yapmaya çalıştık. Şu şekilde çıkarıp bakın mis gibi roka viyolü böyle. Üçlü de olabilir, ikili de olabilir, birli de olabilir. Bunları ne kadar çok seyrek ekerseniz o kadar daha verim alırsınız arkadaşlar. Bunu sadece e, tohumdan çıktığını göstermek için e, yaptım sadece. Tabii bir de e, evin patronu hanımın, yani biraz da eve faydalı bir şeyler yap dediğinden ötürü, demesinden ötürü daha doğrusu bunu yaptık. Peki gelelim arkadaşlar fasulyenin faydalarına. Şimdi çoğu arkadaşımız diyebilir, şunları duyuyor gibiyim yani. Ya pazarda demeti üç lira beş lira olan bir bitkiyi bu kadar uğraşmaya değer mi? Değer mi?
Bence değer. Çünkü e, nedenini söyleyeyim arkadaşlar. Burada hiçbir pazarcıyı, hiçbir üreticiyi kötüleme amacım yok. Ben bu rokayı daha önceden de ektim. Açık bahçeye de ektim. Kaba da ektim. Seranın içerisine de ektim. Ama en fazla bulduğu boy yirmi santimdi. Pazara gidin. Pazarcılara bakın. Bir rokalar var. İnanın marul gibi. Koca yapraklı. Ha, yemesi güzel, çatır çatır. Ama ee, kimin ne kullandığını hiç kimse bilmiyor. Yani ben soruyorum bunlara ne atıyorsunuz diye. Abi diyor samraya ektik diyor. Samra gübre yani. Diyorum ben de gübreye ektim. Bu kadar olmadı. Abi biz diyor gölgeye ektik diyor. Gölge ise gölge. Yani seranın içerisinde yağmurda dışarı çıkarıyorum. Yağmur suyu alıyor abi diyor. Yağmurda dışarı çıkartıyorum ben bunları. İyice yağmur suyunu alıyorlar. Ama gel gelelim maalesef ki insanoğlu, ben de dahi görüntüye para veriyorum. İçerik önemli değil. Şimdi ben bu rokayı kendi yetiştirdiğim, içine ne koyduğumu bildiğim şu rokayı şu pazara götürsem. Diyelim ki gel gelelim şu yirmi santim. Bunu hangimiz alır? Size soruyorum. Siz pazara gittiniz ve roka gördünüz yirmi santim boyunda. Kim alır? Kimse almaz. Maalesef kimse almaz. Çünkü herkes böyle roka alıyor. üç lira vermişsem diyor ki bari şey olsun, bu paraya değsin diyerekten böyle otuz santimlik marul gibi rokalar alıyoruz arkadaşlar. Ama bunu hiç merak etmiyoruz. Arkadaş bunun içine ne var? Bunu ne büyütüyor? Çünkü biz yıllardır bu bitkiyi yetiştiriyoruz. Maydanoz da o şekilde. Maydanoz ne kadar kral olursa olsun kendi yetiştirdiğiniz maydanoz yirmi santimi geçmiyor. Ama aldığınız, e, pazardan aldığınız ürün otuz santim boyunda maydanoz var. Soğanlara zaten hiç girmiyorum. E, yani altmış yetmiş santim boyunda devasa soğanları görüyorsunuz. Bu soğanlar da iriydi ilk gittiğimde. Sarımsaklar da iriydi. Ama oradaki kadar büyümez. Ama içerik bakımına gelirsek arkadaşlar, kendi yaptığınız gibisi hiçbir zaman yoktur. Buradaki soğanların kilosunu beş liraya aldık arkadaşlar. Sarımsak da beş lira yedi liralık bir sarımsak aldık. Roka maydanoz tohumuna girdiğimiz zaman toplam maliyetimiz yirmi liraya geliyor. yirmi lirada bunun gibi iki saksı yaptığınız zaman ya da iki strafor diyelim ya da iki kutu size bir kış boyunca yiyeceğiniz yeşillikler her zaman taze yeşillikler size sunacaktır arkadaşlar. Eğer sizde bahçem yok, balkonum yok, oyum yok, buyum yok diyorsanız yapacağınız tek şey Roka bin beş yüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Daha değişik videolarla tekrardan karşınızda olmaya devam edeceğim. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.